Merhabalar. Bir deneme sorusu vardı. Onu burada açıklamak istiyorum size. Üniversite sınavında da buna benzeyen sorular çıkmıştı. Bu sorularda eşey kromozomlarına bağlı kalıtımı, aynı zamanda bağlı genleri içeren ve crossing over'ı içeren bir soru örneğidir bu. Biliyoruz ki 44 X, X diyoruz. 46 kromozom ve dişilerde, kadınlarda XX tam homologtur. Erkeklerde X ve Y olduğunu biliyoruz. Hemofili ve renk körlüğü kadınlarda iki tane, erkeklerde bir tane genle kalıtımını gerçekleştirmektedir. Burada farklı genotipler ve farklı fenotipler var. Fenotiplerin bazıları burada gösterilmiş. Hemofili erkek, renk körü erkek, normal erkek, normal kadın, renk körü kadın olarak. Şimdi bu bilgilere bakarak yazabileceklerimizi yazmaya çalıştım. Şimdi kadına baktım, X, X dedim. Burada duruyorum önce. Sadece renk körü ve hemofili olmadığını, yani normal gen olarak baskın olan kanın pıhtılaşmaması ile ilgili gen, renk körlüğünü içermeyen, normal olmayı, normal görmeyi sağlayan baskın geni olduğunu biliyorum. Şuraya geldiğimde bunu direkt yazabiliyorum. X var, Y var. Bakın ne dedi burada? Hemofili erkek diyor. Hemofili erkekmiş bu. Hemofili erkekte çekinik olarak hemofili geni normal görüş varmış. Yani renk körü olmadığını anlıyoruz. Renk körü olsaydı küçük r yazacaktım. Normal olduğu için büyük R yazabildim. O zaman buraya geldiğimde bu annemize bakıyorum. Bu annemizin genotipi ne olabilir? Çünkü bunu bulmam lazım. Çünkü sorumuzda diyor ki burada 1, 2, 3, 4, 5 çocuktan hangisinde X kromozomları arasında crossing over olduğu kesindir diye soruyor. O yüzden bu annemizi bulmalıyız. Şimdi tekrar dönüyorum. Bu babamızda hemofili geni ile normal görüş geni var. Bu X'i olduğu gibi kızına verdiği için X'in olduğu yere bunu olduğu gibi aktarabiliyorum ve yazabiliyorum. Onu yazdım. Sonra bakıyorum bunun fenotipi ne diye. Fenotipine baktığım zaman normal kadın diye geçiyor. Yani hemofili olmadığını, normal görüşe sahip olduğunu anlıyorum. O zaman bu durumda ben bu geni, yani hemofili olmamasını sağlayan geni yazabilirim. Bunu fenotipinden yazdım.
Şu geni ise, şuradaki geni nasıl yazacağıma hemen bakalım. Buradaki renk körü geniydi. Renk körü erkekler bu şekilde ve renk körü çocuğu var. Erkek çocuğu var bu kadının. Bu kadının renk körü erkek çocuğu varsa bu renk körü genini anneden almış olmalı. Onu da yazdım. O zaman annenin genotipini burada ortaya çıkardıktan sonra bakıyorum. Burada bu kız çocuğu olabilir mi? Ya da diğer erkek çocukları olabilir mi diye bakmam lazım. Buraya baktığımda renk körü kadın demiş. Renk körü kız çocuğu olacak. Bir kere babadan renk körü geni alıyor. Aldı. Anneden de renk körü geni herhangi birini aldı. Burada aldı bir tane. İkisi oldu. Babadan zaten normal hemofili yönünden normal olmayı, kanın pıhtılaşmaması ile ilgili geni aldı. Burada şunu aldığı anda bu genotip gerçekleşiyor, fenotip de ortaya çıkıyor. O zaman burada crossing over yok. Çünkü anneden bunu almış oldu. Bu kız çocuğuna bakalım. Normal bir kadın demiştik. Bir kere yine babadan aldığını hemen yazmam lazım. Büyük H'la küçük R'yi yazdım. Şimdi buradan da herhangi birini aldığında bu oluyor mu diye bakmam lazım. Normal görüş dediği için büyük R'yi almalı. O zaman hemofili genini de alacak ama kendisi normal görüntüde hemofili de olmayacak, renk körü de olmayacak, gerçekleşti. Hemen şuna bakalım. Büyük H dedik, küçük R dedik. Bu neydi? Renk körü erkekti. Renk körü erkeğin genotipini zaten hemen yazabiliyorum. Bunu anneden alabiliyor mu diye bakıyorum. Evet, alıyor. O zaman crossing over'a gerek yok. Bu da hemofili erkekti. Hemofili erkeğin de genotipini yazabiliyorum. Yazdım. Küçük H'la büyük R dedim. Sonra gittim annede aradım. Buldum. Evet, burada. Bu ise normal erkek diyor. Normal erkek için büyük H'ın küçük R'nin büyük R'nin olması lazım. Anneden alacak bu ikisini. O zaman anneye gidiyorum. Var mı diye bakıyorum. Bir arada aynı kromozom üzerinde crossing over yapmadan yok. Bakın çapraz olarak bulunuyor. O zaman bu erkek çocuğun olabilmesi için buradaki X genleri crossing over yapmalıdır. O yüzden cevabımız 5 numaralı birey olmuş oldu. Cevabımız 5. bireydeki erkek çocuğu oluyor. Crossing over yaptığını böylece kanıtlamış olduk. Görüşmek üzere, hoşça kalın.